Merhaba arkadaşlar, yapalım yapalım hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok iyi şeyler yapacağız. Nidacığım seninle sihirbazlık numarası yapacağız. İstiyorsan seninle iddiaya girelim. Bence eline bir tane kağıt koyup iki tane çıkartabilir miyim?
Çıkartamazsın.
İstiyor, istiyor musun iddiaya girmeyi?
yirmi beş kuruşuna.
Ya da elli kuruşuna.
Cipsine. yirmi beş.
Tamam, cipsine girelim, yirmi beş kuruşluk.
Tamam.
Tamam, o zaman öbür videomda beklerim yapabilirsen.
Tamam.
O zaman ben sana alırım yapamazsan. Tabii. Evet arkadaşlar, bakın lütfen. Hemen kopartıyorum. Koparttım. Ve böyle bir şey. Bakın arkadaşlar. Bir tane kağıt. Sen de bakabilirsin.
Değil mi? Bir.
Evet, bir tane kağıdımız var. Şimdi lütfen elini uzat. Ve gel kapat.
Şöyle görsünler.
Parmağını da koparma. Bunu çekiyorum.
<laughs>
Evet.
Ay.
Arkadaşlar şimdi Nida'nın ne konsantresi varsa buraya verecek. Nida'cığım şimdi senden istediğim şey, bak lütfen bütün konsantrelerini duymuyormuş gibi her şeyini buraya ver. Her şeyin orada iki tane varmış gibi düşünüyorsun. Şıklattığımda elimi oradan açıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hızlıca. Şimdi iyi bir konsantre istiyorum ve iyi bir konsantre. Hızlı aç.
Gördüğünüz gibi iki tane var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane oldu. Evet arkadaşlar, şimdi sırrına gelelim. Bir de Nida'cığım videomuzu anladın mı nasıl olduğunu?
Anladım.
Yani gerçekten de şaşırtıcı bir video oldu. Arkadaşlar fazlaca ben bunun üstünde durdum. Ve şimdi size sırrını açıklayacağım. Nida'cığım zaten bunu sen anlamaman normaldir. Çok kişi anlamıyor zaten bunu. Şimdi seninle sihirbazlık videomuzda ilk defa oldu. Ve öbür ülkeler de getirilebilir. Evet arkadaşlar, hemen bakalım. Ve bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar sırrı açıklanıyor. Evet arkadaşlar, siz görmeden önce bir tane kağıt aldım. Ve ben burasına koydum. Ve arkadaşlar bakın böyle koydum. Kapattım ve buraya geldim. Bakın koyuyorum. Size ilk önce gösterdim arkadaşlar. Tabii gördüğünüz gibi. Hemen size kopartmış gibi yapıyorum ve Nida'nın Eline koyuyorum. Sonra da açıyoruz hızlıca ve açtığımız yerde iki tane kağıt oluyor. Arkadaşlar buna çok dikkat edin. Şimdi arkadaşlar içine koyuyoruz elinizi ama eğer hızlıca açmasa bak Nida şimdi kapat ve hızlıca elini açmaya baş. Ne anlamı var şimdi arkadaşlar bunun? Hiçbir anlamı yok. Kağıt çıkmadı ki zaten. Bir tane